Cümle çeşitlerini içeren konu testimize başlıyoruz. bir. Aşağıdakilerden hangisi yapısına göre farklı bir cümle kullanmıştır? Yapısına göre farklılığı soruyorsa neler olabilir? Basit, birleşik, sıralı ve bağlı. Sözel olarak bunları bir hatırlayalım dilerseniz. Basit neydi arkadaşlar? Basitte tek bir yüklem vardı, yani tek bir yargı vardı ve yan cümle yok. Burada ne var? Sadece temel cümle var. Birleşikte, birleşik kendi içerisinde dörde ayrılıyordu hatırlarsanız. Girişik birleşik, iç içe birleşik, ki'li birleşik ve şartlı birleşik. Birleşik cümlelerde arkadaşlar yan cümle bulunmaktadır. Bakın basit cümlede yan cümle yokken birleşik cümlede yan cümle vardı. Yan cümle hangi yollarla yapılıyordu? Birincisi fiilimsiyle, diğeri ise şartla. Eğer fiilimsiyle yapılmışsa girişik birleşik cümle. Şartla yapılmışsa şartlı birleşik cümle. Eğer alıntı sözler dediğimiz iç içe bulunan sözler varsa iç içe birleşik cümle. Ve son olarak da arkadaşlar bunların birbirine bağlanması ki ile gerçekleşmişse ki ile birleşik cümle demekteyiz. Buraya kadar bakın tek yüklemden bahsettik. Sıralı ve bağlı cümlelerde ise birden fazla yüklem, yani birden fazla cümle vardır. Bunlar birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanırsa sıralı, birbirine bağlaçla bağlanırsa bağlı cümledir. Evet, yapısına göre farklı olanlara bakalım. Kişi kendini görse eli kınamaz. Kınamaz yüklemimiz vardır. Arkadaşlar içerisinde fiilimsi ve sase var mı? Yani yan cümle var mı? Ona bakıyorum. Kişi kendini görse eli kınamaz. Görmekten görse bakın sase şart var. B'ye geçiyorum. Her gönülde bir aslan yatar. Burada arkadaşlar her gönülde bir aslan yatarda fiilimsi ya da şart var mı? Yok. C seçeneğine bakıyorum. Vakitsiz açan gül çabuk solar. Açmaktan açan fiilimsi görüyorum. D seçeneğine bakıyorum. Sen işi bırakmadıkça iş seni bırakmaz. Dıkça dikçe bakın. Zarf fiildir. Şimdi hangisi yapısına göre farklı olur o zaman? Burada şartlı birleşik cümle var. Burada ve yani C ve D seçeneklerinde fiilimsiyle yapılan girişik birleşik cümle var. Hangisi farklıdır? Tabii ki B seçeneğimiz farklıdır. Çünkü A, B ve D seçenekleri birleşikken B seçeneği basit bir cümledir. Dolayısıyla B seçeneği doğru cevabımızdır.
İkinci sorumuza başlıyoruz. Bahar yağmurların ardı sıra hayat getirmiş eski bozkıra. Mısralarının meydana getirdiği cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenir? Burada arkadaşlar verilerden de hareket edebilirsiniz. Bakın birleşiklik ya da basitlikten bahsediyor. Bu yüzden diğerlerine yani sıralı ve bağlıya bakmaya gerek yok. Aslında bu cümlenin düzgün hali şudur. Şiirler biliyorsunuz devrik yapılardır genelde. Bahar yağmurların ardı sıra eski bozkıra hayat getirmiş. Yani burada birden fazla yüklem aramayın. Çünkü bir yüklem var, getirmiş. Bu da temel cümlemizdir. Arkadaşlar bir yüklem var. İçerisinde fiilimsi ya da şart var mı ona bakıyorum. Bahar yağmurların ardı sıra hayat getirmiş eski bozkıra derken herhangi bir fiilimsi ya da şart yok. O zaman bu cümlemiz ne olabilir? Basit olabilir. Bu nedenle A seçeneğini ve D seçeneğini eliyorum. Getirmek olumlu bir şey mi, olumsuz mu? Getirmek olumludur. Olumsuz olsaydı getirmemiş de olurdu. Aslında doğru seçeneğimiz çıktı ama biz diğer özelliklerimize bakalım. Getirmiş dediğimiz yüklemimiz cümlenin içerisinde yer aldığı için, ortasında yer aldığı için bu devrik bir cümledir. Getirmek, makmek mastar ekini alabiliyor. Yani bir fiil cümlesidir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. üç. Yine benzer bir sorumuz var. Bir karınca su içmek için ırmağa eğildi cümlesi aşağıdakilerden hangisine uygundur? Yine bakın basitlik ve birleşiklik var. Bu yüzden diğerlerine bakmıyorum. Eğildi yüklem, yani yüklemimiz bizim biliyorduk ki temel cümlemizdir. Burada arkadaşlar fiilimsi ya da şart görüyor musunuz? Bir karınca su içmek için ırmağa eğildi. Bakın makmek isim fiil burada bulunmaktadır. İsim fiil bulunuyorsa, yani fiilimsi bulunuyorsa bu cümle basit midir, birleşik midir? Tabii ki birleşik bir cümledir. Bu yüzden yine A ve D seçeneklerimi eliyorum. Eğilmek olumlu mu, olumsuz mu? Eğilmedi deseydi olumsuz olurdu ama bu durumda olumlu bir cümledir. Aslında yine doğru seçeneğim çıktı ama ben devam ediyorum. Yüklemim sonda mı, ortada mı, başta mı ona bakıyorum. Sonda, bu yüzden ne diyorum? Kurallı bir cümledir. Eğilmek, mek, mak, mastar ekini alabildiği için de fiil cümlesidir. Doğru cevabım B seçeneğidir. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi olumlu fiil cümlesi kullanılmıştır? İki arayacağımız özellik var. Olumluluk ve fiil.
A seçeneğine bakıyorum. Dilerseniz önce hepsini olumlu olumsuzluk yönüyle bakalım. Gören gözün hakkı vardır. Var olumlu. Er olan ekmeğini taştan çıkarır. Çıkarmak olumlu. C seçeneği. İnsan her zaman yetmez kendi kendine. Bakın yetmez, mazmez olumsuzluk eki almış. C seçeneğini eliyorum. D seçeneğine bakıyorum. İnsan insandan çektiğini hiçbir şeyden çekmez. Bakın mazmez olumsuzluk eki var, yine olumsuzluk bildirmektedir. Burada şunu hatırlatayım. Bize anlamca olumsuz, yapıcı olumlu, yapıcı olumsuz, anlamca olumlu gibi özellikle belirtmedikçe bize verilenleri arıyoruz arkadaşlar. Şimdi iki tane olumlu seçeneğim kaldı. A ve B. Hangisi fiil, hangisi isim cümlesi, ona bakalım. Gören gözün, gören gözün hakkı vardır derken bir yere gitmek, varmak anlamı mı var? Hayır, bulunmak anlamı var. Bu yüzden isimdir. Er olan ekmeğin taştan çıkarır, çıkarmak. Bakın mek mak mastar ekini alıyor. Bu yüzden bu fiil cümlesidir. Hem olumlu hem de fiil olan, dolayısıyla B seçeneğim olmaktadır. beş. Çamların kokusunu taşır rüzgar tepeden cümlesi ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor bize. Bu cümlenin düzgün hali aslında şudur arkadaşlar. Rüzgar çamların kokusunu tepeden taşır. Burada bakın yüklemimiz taşır. Yani temel cümlemiz cümlenin içerisinde yer almaktadır. Bu yüzden bu nedir? Devriktir. Taşımak olumlu mu olumsuz mu? Taşır olumludur. Birleşik cümle mi? Birleşik cümle olabilmesi için içerisinde şart anlamı katan S S A ya da fiilimsi bulunmalıydı. Bunlardan herhangi birini görüyor muyuz? Bakın çamların kokusunu rüzgar tepeden hiçbirinde yer almamaktadır. Fiil cümlesi midir? Evet, taşımak bir fiildir. Dolayısıyla C seçeneğim doğru cevap olmaktadır. altı. Aşağıdaki dizelerin hangisi devrik, olumlu isim cümlesidir? Evet, üç kuralım birden sağlamalı. A seçeneği, oba çocuklarının vatanı yayladır. Yayladır yüklem. Yüklem sonda yer aldığı için bu seçeneğimi hemen eliyorum. Daha birinci kuralım sağlamadı. B seçeneği, yayla türkülerini söyler taze gelinler. Cümlemizin aslı şu değil midir? Taze gelinler yayla türkülerini söyler. Bakın söylemek yüklemdir ve cümlenin içerisinde yer almış. Yani devrik. Birinci kuralım sağladı. Söylemek olumlu mu olumsuz mu? Tabii ki olumludur. Bu yüzden ikinci kuralım sağladı. Bu isim cümlesi mi yoksa fiil cümlesi mi? Az önce söylemiştik. Söylemek diyoruz bakın. Söylemek mek mak mastar eki aldığı için bu bir fiil cümlesidir. Bu nedenle bu seçeneğimi de eliyorum. C seçeneği dağ başı dumanlarla sisle kararmadadır. Bakın kararmadadır yüklem. Yüklemimiz sonda yer aldığı için devrik değildir. Bu seçeneğimi eliyorum.
D seçeneğimize bakıyoruz. Boydan boya yeşildir bu dağların her yanı. Cümlemizin aslı şu değil midir? Bu dağların her yanı boydan boya yeşildir. Yeşildir yüklem. Cümlenin içerisinde yer aldığı için devrik mi? Evet. Yeşil olumlu mu olumsuz mu? Yeşil değildir deseydi olumsuz olurdu bakın. Bu olumlu. İsim mi fiil mi? Mek mak mastar ekini getirerek hemen ölçüyoruz. Yeşilmek diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. O zaman bu bir isim cümlesidir. Her üç kuralımı da sağlayan seçenek D seçeneği doğru cevabımızdır. yedi. Aşağıdakilerden hangisinde yukarıdaki cümlenin özellikleri doğru verilmiştir? Salkımlardan damla damla süzülür mehtap. Cümlenin düzgün hali şu değil midir? Mehtap salkımlardan damla damla süzülür. Bakın yüklemimiz içeride kaldı, temel cümlemiz. Arkadaşlar yüklem içerisi, içeride ise bu cümlemiz nasıldır? Devrik bir cümledir. Bu nedenle B ve D seçeneklerimi eliyorum. Süzülmek olumlu mu, olumsuz mu? Süzülmez deseydi olumsuz olacaktı. Tabii ki bu bir olumlu cümledir. Bakın yine aslında doğru seçeneğim çıktı. Basit mi, birleşik mi? Arkadaşlar salkımlardan, damla damla, mehtap sözcüklerinde herhangi bir fiilimsi ya da şart görmediğim için bu bir basit cümledir diyorum ve tek bir yüklemi var. Süzülmek, mek mak mastar ekini aldığı için bir fiil cümlesidir. Dolayısıyla doğru seçeneğim C seçeneği olmaktadır. sekiz. Kuşun yuva yapması gibi doğal bir görevdi onun için eser yazmak. Cümlesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A seçeneği anlamına göre olumlu cümledir. Bakalım, kuşun yuva yapması gibi doğal bir görevdi onun için eser yazmak. Burada olumlu mu, olumsuz mu? Tabii ki bu bir olumlu cümledir. Görevdi, görev değildi deseydi olumsuz olurdu. B seçeneği ögelerin dizilişine göre devrik cümledir. Kuşun yuva yapması gibi doğal bir görevdi. Bakın, kuşun yuva yapması gibi doğal bir görevdi. Edat grubu oluşturmuş ve yüklemin cümlenin başında yer almıştır yüklemimiz ve devriktir. Bu kuralımız da sağlıyor. C seçeneği yüklemine göre fiil cümlesidir. Görev idi. Bakın arkadaşlar, görevmek diyebiliyor muyuz? Diyebiliyor muyuz? Hayır. Make mak mastar ekini almadığı için bu isim cümlesidir. D seçeneğine bakıyorum. Yapısına göre birleşik cümledir. Birleşik cümlesinin şartları nelerdi? Ya fiilimsi ya da şart olacak. Kuşun yuva yapması gibi doğal bir görev derken yapma, yapmama, mame isim fiil ekini almış. Yani fiilimsi var. Bu nedenle birleşik cümledir. Doğru seçeneğim tabii ki C seçeneği olmaktadır.
dokuz. Aşağıdakilerden hangisi soru cümlesidir? A seçeneği. Ben size ne yapacağımı biliyorum. Burada arkadaşlar soru sormak, herhangi bir şey öğrenmek amaçlanıyor mu? Hayır. Bu yüzden sonuna nokta koyuyorum. B seçeneği. Nereye giderse gitsin onu bulacağım. Burada kararlılık var. Herhangi bir şeyi öğrenme amacı yoktur. Yani içerisinde nereye, ne soruları yer almasına rağmen anlamca soru değildir. C seçeneği. O gelir mi gelmez mi bilmem. Her mımi bizim soru ekimiz değildir arkadaşlar. Burada herhangi bir şey öğrenmeyi amaçlamıyor. Sonuna nokta koyuyorum. D seçeneği. Katlanacak mı bütün bu sıkıntılara? Düzeltirsek bütün bu sıkıntılara katlanacak mı diye bir soru soruyor. Bir durumu öğrenme amacı var. Dolayısıyla D seçeneğimiz doğru cevabımızdır. on. Yukarıdaki şiirin hangi dizesi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapısı bakımından neydi? Basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümle. Acı çektim, dertlerine alıştım derken arkadaşlar yüklemlerimizi bulalım önce. Alıştım bir, acı çekmekteki çektim iki. İki yüklemimiz varsa basit ya da birleşik olabilir mi? Hayır. Ya sıralıdır ya da bağlıdır. Sıralı neydi? Birden fazla cümle vardır, birden fazla yüklem vardır. Bunlar birbirinden virgül ya da noktalı virgülle ayrılır. Bağlı cümlede neydi? Bağlı cümlede bağlaçlarla birbirinden ayrılır. Birden fazla cümle. Burada arkadaşlar virgülle ayrıldığı için bu bir sıralı cümledir. Meşakkati senin ile bölüştüm. Kaç tane yüklem var? Bir tane. Bölüştüm yüklem. Bir yüklem varsa bu basit ya da birleşiktir. Birleşik olabilmesi için içerisinde şart ya da fiilimsi olmalı. Herhangi biri var mı? Yok. Bu arkadaşlar basit bir cümledir. Ne verdiysen yedim, doydum, geliştim. Yedim, doydum, geliştim. Birden fazla yüklemimiz vardır. Bunlar birbirinden virgülle ayrılmıştır. Yine sıralı cümlemiz. Anadolu varlığımsın, anamsın. Varlığımsın ve anamsın birden fazla yüklem vardır. Bunlar birbirinden virgülle ayrılmıştır. Dolayısıyla bu da bir sıralı cümledir. Farklı olan seçeneğimiz ikinci yani B seçeneğimiz doğru cevap olmaktadır. Böylece cümle çeşitleri konusunu tamamlamış bulunmaktadır.